Sevdamın sırrını ortaya saçıp çiçek çiçek yaz üstüne işledim. Kuşlardan en güzel nameler seçip perde perde saz üstüne işledim. Garibanım, dertli benim yurdumda. Binler düştü, şehit oldu ardımda. Ellerimi yumruk edip vurdum da balyoz balyoz diz üstüne işledim. Mal mülk para ile rıza alınmaz. Çile çekmeyince rahmet bulunmaz. Gün doğar her zaman dertli kalınmaz. Bu ülküyü göz üstüne işledim. Vallahi ahd edip girdim hak yoluna. Can dedir kurbanım serdim hak yola. Kanımı ruhumu verdim hak yola. Yeminimi öz üstüne işledim. Ozan İlom derim halis niyetim. On senelik çilem helal diyetim. Arkada kalacak son vaziyetim. Şiir ile söz üstüne işledim. Ozan İlhami Erdoğan'ın Türküm Türkü Çağırırım isimli ikinci baskı olan eserinden okudum. Allah onlardan razı olsun. Ozan İlhami Erdoğan Taş Medreseli yiğit bir kardeşimizdir diyoruz. Ve bugünkü Galip Erdem Hoca'nın Ülkücünün Çilesi okumalarına geçiyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cahilliğe methiye sorsalar insanoğlunun sahip olacağı en büyük nimet nedir? Hiç tereddüt etmeden şu cevabı veririm. Cahillik. İlk bakışta biraz aykırı gibi görünür ama iyice bir düşünürseniz ne kadar haklı olduğumu anlarsınız. Rahat bir ömür sürmenin en kestirme yolu cahilliktir. Dönen dolapları görüp de kahrolmamak istiyorsanız tavsiye ederim, cahil kalınız. Herkesin dediğine inanır, gün yüzü görmemiş yalanların gerçek niyetine yutturulmasının farkına varmaz, neticede mesut olursunuz. Tehlikelerin her türlüsüne uzak bulunmanın yegane çaresi cahilliktir.
Akılsız başın cezasını ayaklar çeker derler ya, yanlış bir laftır. Doğrusu bilgili başın cezasını ayaklar bile çekemez. Birisi tutar rejimin en iyisi demokrasidir der. Sevinirsiniz. Bir başkası memleketimiz demokrasinin bütün nimetlerine sahiptir der, inanırsınız. Bir üçüncüsü milli iradenin üstünde hiçbir kuvvet yoktur der. İlave etti mi keyfiniz yerine gelmiştir. Cahillik öylesine işe yarayan bir fazilettir ki o sayede demokrasinin fikir hürriyetinde milli iradenin de manasını bilmez, bilmeyince de mevcut olduklarını sanıp avunursunuz. Milli iradenin tecellisinde sizi, sizin de bir payınız olduğunu düşünmek, o şahane düşüncenin hayaline dalıp rüyalar görmek ne güzel. Böyle bir mutluluğun cahillikten başka yolu olmadığını bilmemek elbette daha güzeldir. Sırf bu yüzden cahillere gıpta etseniz, bütün bildiklerinizi bir anda unutsanız, kimse sizi kınayamaz. İnsanların iyiliğine, devlet adamlarının millete hizmetten gayrı hiçbir endişesi olmayacağına, zaferi daima hakkın kazanacağına, doğruluğun mutlaka mükafatlandırılacağına, fenalığın daima cezasını göreceğine inanmak ne ile mümkündür? Yalnız ve yalnız cahillikle mümkündür. Şu halde saadet kapısının anahtarını ilan edebilir iz. Yani bunun adı da cahilliktir. Çalışan kazanır. İşlenmemiş bir suçun cezası olamaz. Çok okuyan çok bilir. Bilgili adam namuslu adamdır. Kimler için söylenmiştir bu sözler? Pek tabii ki cahiller için söylenmiştir. Avunsunlar, şu üç günlük dünyayı dert pazarı olmaktan kurtarsınlar. Mışıl mışıl uyusunlar diye söylenmiştir. Cahillik cümle dertlerin dermanı, bilgide kaynağıdır. Unutmayın, emi. Yeni İstanbul, on sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış üç. Pazar işi fıkralar.
Okuyup yazmam yoktur. Ormanda toplantı vardı. Kral Aslan ülkenin en önemli işlerini görüşmek üzere hükümetin ileri gelenlerini açık hava sarayına çağırmıştı. Müzakerenin en hararetli bir anında sarayın önüne bir at geldi. Yabancı bir at olduğu, başka bir ülkeden geldiği anlaşılıyor. Kendisini kimse tanımıyor. Kral uşaklardan birini yollayıp sordurdu. Kimsin, nereden geliyorsun, ne istiyorsun? At cevap verdi. Çöller ülkesinden geliyorum. Kralın posta başıyım. Kralınıza bir mektup getirdim. Kralımın selam ve saygılarını sunarım. Mektubun derhal cevaplandırılmasını istiyor. Uşak atı kralın huzuruna çıkardı. Durumu anlattı. Kral emretti. Ver şu mektubu. At dedi ki efendim bizim memlekette kağıt yoktur. Bu yüzden mektubu sağ arka ayağımın nalı üzerine yazıldılar, yazdılar. Bilgili vezirlerinize emredin gelip okusunlar. Aslan etrafında toplananlar şöyle bir süzdü. Semiz bir eşeği gözü takıldı, kükredi. Filozof git bakalım oku şu mektubu ne diyor? Eşek cinsine has bir gururla kalktı, atın arkasına sokuldu, sağ ayağını kaldırıp nalın üzerindeki mektubu okumaya çalıştı. Fakat öyle müthiş bir çifte yedi ki bilgiçliğini göstermek fırsatını bulamadan oracıkta can verdi. Kral öfkeyle sordu. Ne demek bu? En akıllı vezirimin canına kıydın. Niçin at? Çok özür dilerim efendimiz. Kötü bir huyum vardır. Ne zaman arkamda bir eşek görsem çifteyi basarım. Kral okuyup yazma bilen diğer vezirlerini nal üzerine mektup okumaya gönderdi. Ama atın arkasına kim gittiyse çifte yedi. Dünyasını değiştirdi. At her defasında özür diliyor, hep aynı mazereti öne sürüyordu. Kötü bir huyum vardır efendim. Ne zaman arkamda bir katır görsem, bir çakal görsem, bir kurt görsem, bu sırada fakir tilki olup bitenleri korkuyla seyrediyor. Sıranın kendisine gelmemesi için hatırlayabildiği bütün duayı tekrar tekrar okuyordu. Yazık ki talihi ya, yar olmadı. Kral, tilki kardeş, şu işi bir de sen tecrübe et. Elbet bir çaresini bulursun diyordu. Tilki gözlerinden sicim yaşı aka aka. Efendimiz emrin başım üstüne, uğruna can versem bile gam yemem. Fakat efendimiz bizim peder fakirdi. Beni mektebe göndermedi. O yüzden cahil kaldım. Okuyup yazma öğrenemedim diyerek tilkiliğini gösterdiği canını kurtardı. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz altmış üç.
Efendim, pazar makalelerini geçiyorum. Ee, büyüklük hastalığı. Bilgili doktor en sağlam teşhisi koymuştur. Hiç değişmeyen bir kaideye uygun hastalık daima şöyle başlar. Büyüklük adaylığının ilk adımlarını cemiyetlerin huzursuzluk içinde bunaldığı zamanlarda atılır. Aday başkalarının göstermediği ve göstermek imkanından yoksun olduğu özlenen bir cesaret hamlesiyle meydana çıkmıştır. Aslında bir kahraman değil, sadece korkaklara nispete cesur, korkaklar, korkaklara nispetle cesurdur. Ama sırf kitlenin duygularını terennüm etmesi yüzünden ona yaşa sen bir yüce kahramansın, hepimizin kurtarıcısın derler. Bu sahada büyüklük hastalığı mikrobu adayın mukavemetini zorlar durur. Eğer gerekli mukavemet gösterilebilir, asla bir kahraman olmadığını, hayalindeki kahramana hasret çeken bir kitlenin zannını okşayan müsait bir hedeften ibaret olduğunu anlarsa tehlike kolayca atlatılır. Fakat böyle yapmaz. Sahibe ben bir kahramanım, milleti kurtarmaya memur edilmişim gibi kuruntuya kapılırsa işi bitirir. Mikrop bünyeye girmiş, beyin hücrelerini kemirmeye başlamıştır. Hastalık adayı artık kendine dönüktür. Eski dostlarını küçümser. Rüyasında görmeye bile cesaret edemeyeceği bir hızla yükselmesine yardım eden yakınlarını unutur. Bulunduğu yere yalnız yüksek meziyetleri sayesinde geldiğini sanacak kadar koyu bir gaflete dalar. Etrafının ikazlarını kendisini çekememelerine verir. Herkesin işini gücünü bırakıp onu kıskanmak için geçirdiğini vakit kurar. Bu safhada adaylık faslı kapanmış, hastalık başlamıştır. Artık yeni fikirler getirdiğine, kendisi gibi düşünülmediğini takdirde memleketin mutlaka batacağına inanır. Okumayı da bırakmıştır. Zira dehasıyla her müşkülü çözeceğine emindir. Nasihat kâr etmez. O şimdi kendi kendini yiyen, felaketine mani olmaya çalışanları da yemek isteyen bir kurttur. Bir takım meziyetleri, bazı üstün kabiliyetleri vardır.
Ölçüyü kaçırmak yüzünden muvazeneyi kaybetmiş, iyi vasıflarını hem şahsının hem cemiyetin zararına kullanır olmuştur. Nihayet bir hastadır diyeceksiniz. Her hasta gibi tedaviye layıktır. Şefkate muhtaçtır, öyledir tabii. Tecrübeyle anlaşılmıştır ki büyüklük hastalığının tedavisi bir tek yolla mümkündür. Böyle arkadaşlar var aramızda. Hastanıza karşı merhametsiz olacaksınız. Vehimlerini yıkacak, hakiki değerini her fırsatta hatırlatacaksınız. Gücenmesinden korkmayacaksınız. Çünkü bu vazifeyi siz yapmazsanız zaman nasıl olsa yapacaktır. Ve zaman doktorların en insafsızıdır. Neşteri öylesine vurur ki yaranın kapanması pek güç olur. Mikrobu öldürür ama hastadan da artık hayır gelmez. Hastamızı ara sıra eğlendirmeyi de ihmal etmeyin. Bilhassa acemi atletin hikayesini sık sık anlatın. Acemi atlet, atlet korkunç bir hızla esen rüzgarı almış arkasına başlamış koşmaya. yüz metre bitmiş. Kronometreye bakmış, sonra yaşasın diye bağırmış. Dünya rekorunu kırdım. Hakemler rüzgarın tesirini hesaba katmak gerektiğini, derecesinin rekor sayılamayacağını, öyle bir rüzgarda her atletin aynı hızla koşabileceğini söylemişler. Kızmış, köpürmüş, siz ne anlarsınız diye kesip atmış. yedi Temmuz bin dokuz yüz altmış üç. Siz anladınız. Evet. Canı sıkılan adam. Sorsam yeni zamanların en korkunç hastalığı hangisidir? Hemen herkes bir saniye bile düşünme ihtiyacı duymadan aynı cevabı verecek. Kanser. Olmadı işte. Yanlış bir cevap bu. Yeni zamanların en korkunç hastalığı kanser değildir. Ya nedir? Ne olacak? Can sıkıntısı. Kanserin nasıl biteceği, hatta çoğu zaman ne kadar süreceği bellidir. Hasta olağanüstü bir iltimasa nail olmadığı takdirde mutlaka öleceğini bilir. İşlerini buna göre düzenler, hazırlığını yapar, vakti dolunca da kaderine boyun eğer. Hem ağlar hem gider. Buna karşılık can sıkıntısı hastalığının böylesine bir intizam, böylesine bir usluluk ararsanız boşuna zahmete girmiş olursunuz. O bir afettir ki ne zaman geleceği, ne yapacağı, ne zaman gideceği hiç belli olmaz. Bazen öldürür, bazen çıldırır.
Bazen de öldürtür. Canımız niçin sıkılır, niye sıkılır, kimlere sıkılır? Ama bunu anlatmak neye yarar? Haftanın bir pazarında keyfinizi kaçıracağım. Zaten sıkılan canınızı biraz daha sıkacağım. Da elime ne geçecek sanki? İyisi mi canı sıkılan adam masalını yazayım. Belki bir parça eğlenir, canınızın sıkıntısını unutursunuz. Akıllı bir kaptan yeni bir sefere hazırlanıyormuş. Devletin ada, adetine uyarak tayfa toplamak üzere sahil kahveleri dolaşmaya çıkmış. Şansı yokmuş o gün. Bir hayli dolaştığı halde kimse bulamamış. Nihayet son gittiği kahvede üç kişi görmüş. Genç gürbüz, üç kuvvetli, üç adam. Akıllı kaptan işlerinden birine sormuş. Üç gün sonra sefere çıkacağım. Adama ihtiyacım var. Benimle gelir misiniz? Geliriz efendim. Peki ne işe yararsınız? Gayet keskin gözlerim var efendim. Hiç kimsenin göremeyeceği kadar uzakları görürüm. Kaptan âlâ demiş. Zaten iyi bir gözcü arıyordum. Sonra ötekine sen de gelir misin? Gelirim efendim. Peki ne işe yararsın? Kulaklarım çok hassas. Yere bir iğne düşse sesini duyarım. Kaptan hassas kulaklıyı da almış. Sıra üçü. Ya sen de gelir misin benimle? Gelirim efendim. Söyle bakalım ne işe yararsın? Ben mi efendim? Benim ara sıra canım sıkılır. Akıllı kaptan bu cevaba pek şaşmış. O ne biçim laf öyle? Can sıkıntısı neye yarar ki? Yeri gelince çok işe yarar efendim. Aradan üç gün geçmiş, hazırlıklar tamamlanmış, gemi de denize açılmış, marifetli üç tayfa yan yana gelip oturuyor. Hiçbir işe el sürmüyorlar. Zaten akıllı kaptan da marifetli tayfalarını el üstünde tutuyor. Tembelliklerini aldırmıyor, zamanı gelince işe yarayacaklarını düşünüyor. Fırtınalı bir gün, bir gün dalgaların gürültüsünden başka hiçbir şey duyulmuyor. Koyu bir sis var. Gözünün önünü görmek mümkün değil. Akıllı kaptan düşe kalka güverteye çıkmış, marifet tayfaların yanına. Önce keskin göze. Hele bak neler görecek. Keskin göz elini alnına siper etmiş, başlamış saymaya. Kaf Dağı'nın ardını görüyorum. Kaf Dağı'nın orada Peri Padişah'ın sarayını seyrediyorum. Şimdi saray